Os adeptos não acreditam tanto, tanto que é assim que hoje não tivemos tantos adeptos aqui como gostaríamos de ter. E também é verdade que estes últimos dois jogos
Çok akıllıca bir soru bu. Ben taraftarların bizler kadar ve futbolcular kadar şampiyonluğa inandığını düşünmüyorum. Bildiğim kadarıyla son yıllarda Fenerbahçe'nin ligin son bölümünde çifte kupa alma ihtimalinin olmadığını biliyorum son yıllarda bildiğim kadarıyla. Son bölüme hem kupa hem ligi kazanma ihtimaliyle girmedi. Ama biz inanıyoruz, çok fazla inanıyoruz. Taraftarlarımızın çok fazla inandığını düşünmüyorum. Çünkü belirtmiş olduğunuz gibi zaman zaman oyunculara tepkiler olabiliyor. İstemediğimiz tepkilerle karşılaşabiliyoruz. Sevgi göstermek yerine protestolar olabiliyor. Son iki maçta bunlar yaşandı. Takımını çok sevmek, taraftar olmak hem kazanırken olmalı hem kaybederken olmalı. Çünkü sadece kazandığınız zaman iyi ve tutkulu bir taraftar olmanın benim gözümde bir kıymeti yok. Arda 18 yaşında bir oyuncu, gelişiyor. Benimle almış olduğu süreyi başka hiçbir hocayla almadı. En çok benim dönemimde süre aldı ki daha da gelişecek kendisi. Ben kendisinin Türk gençliği, Türkiye'deki genç oyuncular için ve Türk milli takım için çok önemli bir oyuncu olacağını düşünüyorum ama her oyuncu gibi onun da adım adım kariyerindeki basamakları çıkması gerekiyor. Serdar Dursun son iki maçta ilk 11'de oynadı. Bugün ligde ilk 11'de oynadı. Aynı zamanda son oynadığımız kupa maçında da ilk 11'deydi. Şu anda elimizde 3 forvet var. Joao, Valencia ve Serdar Dursun ki Joao'nun aslında durumu birazcık kısıtlı, sakatlıklar yaşadığı için bu sezon ağır sakatlıklar yaşadı. Dolayısıyla fiziksel olarak en iyi durumunda değil. Ama bu şekilde oynatmamız gerekiyor. Yavaş yavaş oynatmalıyız ki formunu yakalasın, yoksa yakalayamaz. Alioski belirtmiş olduğunuz gibi bir süredir oynamamıştı. Ferdi ve Samuel daha çok oynamıştı ama 20 küsur oyuncudan oluşan bir kadronuz olduğu zaman birilerinin diğer oyunculardan daha çok oynaması normal. Bunun bir sürpriz olduğunu düşünmüyorum.